Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz. Analitik sorusuyla devam edelim. Güzel bir analitik sorusu. Dik koordinat sisteminde A altıya sıfır noktasına şekildeki gibi x eksenine dik olarak bir K aynası konuluyor demiş. B dörde bir noktasından çıkan bir ışın K aynasının A noktasından yansıyıp Y eksenini C noktasında kesmiş. Buna göre A O C üçgeninin alanı nedir diye sorulmuş bize. Şimdi buradaki aslında sorunun esprisi eğimle alakalı bir espri olacak. Çünkü şurada görmüş olduğunuz A B ışınına baktığınız zaman bakın şuradan gelen ışın aynaya çarpıyor. K noktasındaki aynaya çarpmış. Çarptığında x ekseniyle alfa kadar açı yapmış olsun. O halde dönüşte de çarptıktan sonra yine açı ortay olacak şekilde alfa kadar açı yapar arkadaşlar. İşte kıs en önemli kısımlardan bir tanesi buydu soruda. Pekala, ben şunu biliyorum. A B doğru parçasının eğimi aynı zamanda x eksenini pozitif yönde yapmış olduğu açı değil miydi? Yani şuranın açısı neydir bakın. Alfa buraysa o zaman yüz seksen eksi alfaydı. Demek ki tanjant, daha doğrusu tanjant yüz seksen eksi alfa benim bu A B doğru parçamın eğimini verecektir. Pekala, eğimi ben nereden buluyorum? Y'ler farkı bölü x'ler farkından. Yani bir eksi sıfır bölü bir eksi sıfır bölü dört eksi altıdan. O halde ne geldi bakın? Eksi bir bölü iki gelmiş oldu eğiminiz. Ama bu tanjant yüz seksen eksi alfaya eşit. Tanjant yüz seksen eksi alfa da eksi tanjant alfaydı biliyorsunuz. O halde eksi tanjant alfamız da eksi bir bölü iki ise tanjant alfamız buradan ne gelecektir? bir bölü iki gelmiş olacaktır. Bakın A O C üçgeninde bir dik üçgen olduğunu biliyorum ve alfa kadar döndüyse madem tanjantın alfasını buradan bulmak çok kolay. Çünkü O A uzunluğumuz altı birim değil mi? Demek ki O C uzunluğumuz da üç birim olmalı ki karşı bölü komşudan tanjantımız bir bölü iki çıksın. Tanjant alfamız bir bölü iki çıkabilsin. Dolayısıyla bakın buradan artık üçgenin alanını üç çarpı altı bölü ikiden çözüme ulaştırabiliriz. dokuz birim karedir diyebiliriz sevgili gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.